Merhabalar. İçerisinde bulunduğumuz durum dolayısıyla devam edemediğimiz yüz yüze eğitimimize uzaktan eğitim olarak devam ediyoruz. Öncelikle ben kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Huriye Gülsu. Erciyes Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı mezunuyum. Yine aynı üniversitede Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda yüksek lisans yapıyorum. Şu an ders dönemindeyim. Bu videoyu çekme amacım ise Bahaeddin Ögel'in Türk Mitolojisi kitabının birinci cildini tanıtmak. Öncelikle bu kitabı okumamda vesile olan ve bize her zaman desteğini esirgemeyen hocamız Atabey Kılıç'a teşekkür etmek istiyorum. Kitaba geçmeden önce Bahaeddin Ögel kimdir ondan kısaca bir bahsetmek lazım. Bahaeddin Ögel bilindiği üzere Türk tarih profesörlerimizden bir tanesidir. 1924 Elazığ doğumlu. Yine aynı ilk ve orta öğretimini Elazığ'da tamamlamış. Lise öğretimini Malatya'da tamamladıktan sonra Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesinden de tarih mezunu olarak ayrılmış. Erzurum'da öğretmenlik yaptığını biliyoruz bir dönem. Daha sonra 1948 yılında mezun olduğu bölüme asistan olarak atanmış. Oradan İran'a geçerek 4 ay kadar kalmış ve çalışmalar yapmış. Onun ardından da burslu olarak Almanya'ya gitmiş. Almanya'da da dil çalışanların daha iyi bileceği şekilde Frank ve Gabain gibi Türk dili uzmanlarıyla beraber çalışmalar yapmış. Onun ardından Tayvan, Japonya gibi Asya ülkelerinde de bulunduğunu biliyoruz. Almanca, İngilizce, Fransızca, Farsça, Japonca, Çince, Moğolca gibi diller biliyor ve hatta bu dillerde çeviri yapabilecek kadar ustalaşmış bir isim. Birkaç eserinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bizim için önemli olan eseri Türk Mitolojisi 1 ve 2. cilt. Yine Erzurum Anıtlarında Altay Türk Sanatı'nın İzleri, Büyük Hun İmparatorluğu Tarihi 1 ve 2. cilt gibi kitapları mevcut. Bahaeddin Ögel deyince aklımıza elbette ki İslamiyet öncesi Türk destanlarıyla, İslamiyet öncesi Türk boylarıyla, kavimleriyle alakalı yaptığı çalışmalar geliyor. Ben ilk önce bu kitabı okurken yararlandığım diğer kaynakları da tanıtmak istiyorum. Yine Jean-Paul Rox'un Eski Türk Mitolojisi kitabı, Nuray Bilgili'nin Türk Mitolojisi, yine aynı şekilde Ali Öztürk'ün de Çağlar İçinde Türk Destanları kitapları yararlandığım diğer kitaplar arasında. Kitabımı şöyle göstermek istiyorum. Kitap Türk Tarih Kurumu yayınlarına ait. Kitabımız hacimli bir kitap. İçeriğinden bahsetmek istiyorum birkaç kelimeyle. Büyük Hun Devleti ve Türk Mitolojisi, Türklerin Kurttan Türeyişi, Manas Destanı, Ergenekon Efsanesi, Uygurların Kurttan Türeyişi ve benzeri gibi 13 tane bölümden oluşuyor. Ve bölümlerin içerisinde destanların, efsanelerin gerek orijinal dilleri, gerek başka dillerdeki karşılıkları, gerek tercümeleri, açıklamaları, diğer dillerle alakaları ve benzeri hakkında geniş bilgiler verilmiş. Bu şekilde ilerlemiş. İlk başta bahsettiğimiz bölüm Büyük Hun Devleti ve Türk Mitolojisi. Kitabın içerisinden birkaç bölümü, önemli gördüğüm birkaç bölümü anlatarak gitmek istiyorum. Çünkü kitabın tamamını anlatmak mümkün değil. Büyük Hun Devleti ve Türk Mitolojisi'nde karşımıza çıkan şey ilk başta Mete ve Çinlilerin ilişkisi oluyor. Çinlilerin başta kendilerinden başka hiçbir devleti üstün bir devlet olarak görmediğini ve hiçbir devleti zaten aslında tanımadığını biliyoruz. Daha sonra Mete gençliğinde değilse bile en azından biraz geçtikten sonra Çinliler üzerine sefer düzenliyor ve Çinliler bu vesileyle hem Türkleri hem de Mete'yi tanımış oluyorlar. Çinliler bu konuda biraz inatçı olmalarına rağmen dünya görüşlerini Mete'den sonra değiştiriyorlar. Yani Mete'nin tarih sahnesine çıkışı Çinlilerin dünya görüşlerini ve stratejilerini değiştirmelerine vesile oluyor da diyebiliriz. Aynı şekilde Mete'nin gençliği, ismi, Çin kaynaklarında ne şekilde geçtiği, babasıyla olan ilişkisinden bahsedilmiş. Mete'nin ve babasının adları Teoman, Mete, Çin kaynaklarında hangi sembollerle ifade edilmiş, günümüzde hangi şekilde ifade edilmiş bunlardan bahsedilmiş. Mete'nin babasını öldürmesi konusuna biraz değinmek istiyorum. Bunun yeni edebiyat çalışanlarının elbette ki daha iyi bileceği şekilde Freud'un Ödip kompleksiyle bir alakası var. Ve Freud'a göre Ödip babasına düşman, yani bunu da şu şekilde açıklıyor. Erkek çocuklar babalarına her zaman bir düşmanlıkla yaklaşırlar. Bunun sebebi de anneleri, yani erkek çocukların anneleriyle münasebetlerinin ilk başladığı zamanlardan, ilk süt içmeye başladıkları zamanlardan beri bir cinsi arzuları da başlar ve bu vesileyle bu zamanla kıskançlığa dönüşür ve erkek çocukları babalarına hep bir düşmanmış gibi yaklaşırlar. Bundan bahsetmiş. Aynı şey burada Mete'de, Oğuzhan'da, hatta Manas'ta da karşımıza çıkıyor. Mete'nin ve Oğuzhan'ın babalarını töreye karşı geldiklerinden dolayı öldürdüklerini biliyoruz. Aynı şekilde Manas'ın babası Yakup Han'la sürekli bir düşmanlık içerisinde bulunduğunu ve onu öldürmeye çalıştığını biliyoruz. Aynı zamanda Yakup Han'ın da Mete'ye karşı bir düşmanlık beslediğini ve onu kötülük yaparak uzaklaştırmaya çalıştığını söylemek mümkün. Aynı şey yine Almanbet destanında da var. Almanbet'in babasını Müslümanlığı kabul etmediğinden dolayı öldürdüğünü söylemek mümkün. Daha sonra Türklerin kurttan türeyişiyle alakalı bahsettiğimiz şeyde Türklerle kurtların ilişkisinden bahsediliyor. Kurt Türk sahnesine ne şekilde çıkmış, erkek dişi kurt ayrımı ne şekilde yapmış, hangi boy erkek kurttan, hangi boy dişi kurttan türemiş şeklinde bahsediliyor ve türeyiş efsanesinde daha çok bir mağara motifi karşımıza çıkıyor. Yani bir çocuğun mağaranın içerisinde bir kurtla beraber bulunmasının ardından soyun bu şekilde türediğinden bahsediliyor. Buna birinci menşe, ikinci menşe ve üçüncü menşe olarak efsanelerden yola çıkarak anlatım yapılmış. Burada kutsal mağaralar ve Ergenekon, geyikli mağaralar vesaireden bahsediliyor. Geyikli mağaralardan örnek verecek olursak da mesela bir gencin avlanırken bir geyik görmesi ve o geyiğin peşine düşerek onu takip etmesi, daha sonra bir mağara bulması, o mağaranın içerisine girmesi, daha sonra mağarada karşısına kurt çıkması vesaire gibi efsanelerden bahsediliyor.
Daha sonra Türk mitolojisinde totemizme geldiğimiz zaman buranın önemli olduğunu düşündüğüm için kısaca bahsetmek istiyorum. Burada karşımıza çıkan ilk şey şamanların giysileri oluyor. Çünkü Türklerde, yani şamanlarda özellikle de bir hayvandan geldiğine inandıkları için o hayvanın kıyafetine, o hayvanın giysisine bürünme özellikleri var. Özellikle de burada kuş karşımıza çıkıyor. Geyik, ayı yine aynı şekilde karşımıza çıkan hayvanlardan. Kuşsa mesela kuş kıyafetleri giyer, tüylerini takarlar. Ayıysa mesela ayının kemiklerini kıyafetlerine taktıkları, ayı pençelerine benzettikleri ellerini, yine çizmelerinde ayı kemiklerinin bulunduğundan bahsediliyor. Yine geyikse mesela aynı şekilde geyik kıyafetine büründüğünden bahsediliyor. Burada Göktürk efsanelerinde yükseğe sıçramayla alakalı da bahsedilmiş. Yükseğe sıçrama yarışmasıyla bir başkan seçimi olayı var. Aynı şekilde ateşin keşfinden bahsediliyor. Bu ateşin keşfinin son derece önemli olduğunu biliyoruz. Türklerin zamanında hem soğuktan hem de yemeklerini pişirememekten şikayet ettiklerini ama bir Göktürk atasının ateşin keşfiyle hem ısınmayı hem de yemeğin pişirilmesini sağladığını biliyoruz. Burada karşımıza iki ata motifi çıkıyor. Birincisi yemeğini pişirerek yiyen, yani yemeği pişirmeyi öğrenen ata. İkincisi ise yemeğini pişirmeden çiğ şekilde yiyen ata. Bu Moğollarda da aynı şekilde sınıflandırmaya tabi tutulmuş. Ama Moğollara göre karşımıza çıkan şey atanın yemeğini çiğ olarak yemesi. Çünkü atanın yemeğini pişirerek yemesi onlara göre bir bozulma, bir başka eklenti olarak görülüyor ve çok kabul gören bir şey değil.